Şimdi arkadaşlar burada bize farklı kafiye çeşitlerini sormuş. Biz daha önce bu konuyu zaten ilk önce işlemiştik. Ama bununla ilgili tekrardan bir hatırlatma yapmak istedim. Burada diyor ki bize farklı bir uyak çeşidi vardır diye sormuş. Şimdi tek tek kafiyelerini buluyoruz. Kafiyeyi bulmadan önce ilk önce bizim redifleri bulmamız gerekiyor. Rediften sonra kafiyeye bakacağız. Mesela A şıkkında demiş ki bize engine ve dengime diye bir şey söylemiş. Şimdi buradaki kelimeye baktığımız zaman engin e hal ekini almış. Dengim kelimesi de E hal ekini almış. Her ikisi de E hal eki olduğu için biz buna ne diyoruz? Redif diyoruz. Ama bu tarafta N sesi kaldı. Bu tarafta M sesi kaldı. Gördüğünüz gibi burada e, ses benzerliği olmadığı için burada herhangi bir kafiyemiz yok. B şıkkına baktığımız zaman dumanlı dağlar diyor. Gözlerim ağlar diyor. Şimdi dağlar derken burada dağ kelimesi lerler ekini almış. Gözlerim ağlar derken dikkat edin burada lerler eki yok ağlamak fiili var. R de geniş zaman eki. Yani burada aynı ek yok. Aynı ek olmadığı için biz burada direkt neye bakmamız lazım? Kafiye bakmamız lazım. Ağlar ağlar. 5 tane ses benzediği için buna ne diyoruz? Zengin kafiye diyoruz. Nöbetin bekleyen alır keşiğin beklemeli şu sultanın eşiğin diyor. Buraya baktığımız zaman ise arkadaşlar burada keşik ve eşik kelimesi var. İn kısımları tamlayan eki olduğu için bunlara redif diyoruz. Geriye kalan kısımda eşi eşi. Ne oldu bunlar? Zengin kafiye oldu. Yine burada tam dört tane ses benziyor. Akar yakar dediğimiz zaman, akar yakar dediğimiz zaman akmak fiilimiz var. Ar geniş zaman iki. Bir de burada aşağıda da yakmak fiili var. Arlar geniş zaman iki. Aklara ne diyoruz? Tam kafiye diyoruz. Yumuşak, uşak dediğimiz zaman ise Burada herhangi bir şekilde ek yok. Ek olmadığı için burada zaten redife bakmıyorduk. ha Burada bir de neyimiz var bizim? Uşak kelimesi. Uşak kelimesi var. Kaç tane ses benzedi? dört tane ses benzedi. Zengin kafiye olarak ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Ama burada A şıkkında ve D şıkkında, e, A şıkkında zaten hiç kafiye çıkmadı ama D şıkkında da tam kafiye bulduk. Ama aynı zamanda bir de ekstradan tunç kafiye diye bir şeyimiz vardı mesela. Burada mesela dağlar ağlar kelimesinde ağlar direkt içerisine yer almış. Eşiğin eşin içinde yer almış. Akar akar yine içinde yer almış. Uşak uşak yine içinde yer almış. Aynı zamanda B, C, D, E şıkları hepsi bizim için ne oluyor? Tunç Kafiye oluyor. Ha bir de tunç kafiye çıktı. O zaman cevaba ne diyeceğiz? Adına diyeceğiz. Hatırlayın. Tunç kafiyi anlatırken ben size kesinlikle tunç kafi ile ilgili soru çözdüğünüz zaman tunç kafiyi en son değerlendirmeniz gerektiğini artı daha sonra Tunç Kafiye bakmamız gerektiğini söylemiştik. Diğer bir soruya baktığımız zaman yiğitlik kahramanlık konuların coşkulu bir biçimde işleyen uzunca şiirlerdir. Zaten yiğitlik kahramanlık diyorsa biz buna nasıl şiir diyoruz? Epik şiir diyoruz. Genellikle manzum öykü tarzındadır demiş. Adını epopeden alan bu şiire epik şiir denir diye söylüyoruz. Şimdi burada şiirler ise duygu ve coşku dolu şiirlerdir. Aşk, doğa, ayrılık, yalnızlık. Zaten aşk diyorsa Otomatik ben cevaba ne diyoruz arkadaşlar? Lirik diyoruz. Epik ve lirik şiir cevabımız olur. Edirne olarak ne yaparsın? Söylersin. Şimdi bu üçüncü soru arkadaşlar biraz daha farklı bir soru. 4 artı 4 durakta. Hatırlayın durakları yaparken nasıl yapıyorduk? Tek tek ünlü harfleri sayıyoruz ve boşluğa dek gelecekti. 8'li hece ölçüsü bir sayalım şimdi. Ve bütün dörtlüklere bakmak zorundayız. Hatırlayın. 1, 2, 3, 4. Bakın boşluğa geldi. Araya çizgi çekiyorum. 1, 2, 3, 4. 4, 4 daha 8 yaptı. Zaten 8 de hece özüyle yazılmıştır derim. 1, 2, 3, 4. Boşluğa dek geldi. 1, 2, 3, 4. Sorun yok. 1, 2, 3, 4. Yine boşluğa dek geldi. 1, 2, 3, 4. Sorun yok. 1, 2, 3, 4. 5 dedi. Bakın dikkat istiyorum. Burada 5 derken 1, 2, 3, 4, 5. Evet burası hatalı oldu. Ele karşı diyor. Ele karşı. Ama dikkat edin burası zaten 5, 6, 7, 8, 9. Dokuzlu hece yazılmış. Ama yine daha önceki derslerden ben size bir şey öğretmiştim. Eğer ki e, mısraların bir tanesi farklı olursa bunda bir sorun yoktu. Onun için geneline bakıyoruz. Üç tanesi aynı olduğu için sorun yok diyoruz. Adana'ya doğru olarak ne yaparız söyleriz. İlk iki dizesinde yarım kafiye kullanılmıştır diyor. Şimdi baktığımız zaman bazlarım var, sazlarım var diyor. Şimdi arkadaşlar burada bu var kelimesi aynı anlama geldiği için biz bunu ne olarak kabul ediyoruz? Varlara ne diyeceğiz biz? Redif diyeceğiz. Şimdi bazlarım, lerlar eki, çoğul eki, şuradaki ım, iyilik eki. Aynı şekilde alta bakın sazlarım derken lerlar yine çoğul eki, ım yine iyilik eki. Ha burada baz ve sazdan itibaren larım var, larım var. Hepsi ne oldu? Redif oldu. Peki baz ve sazda kaç tane ses benziyor? Az, az. İki tane ses benzedi. O zaman buna ne diyorum? Tam kahve diyorum. Burada demiş ki Bursa şıkkında yarım kafiye kullanmıştır diyor. Demek ki cevabımız Bursa'dır diye ne yaparız? Söyleriz. Lirik tarzda şiir, e lirik şiir tarzında yazılmıştır diyor. Lirik şiirde zaten aşktan sevgiden bahsedecekti. Yine burada aşk meselesi var. Düz uyak. Hemen kafi şemasını çıkartıyoruz. A, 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 B diyorum. Düz uyakla yazıldığını görüyorum. Hem sözcük halinde hem de ek halinde redif vardır diyor. Zaten daha demin varlar sözcük halinde redif. Larımlar da ek halinde redif olur. Onun için cevabı Bursa'dır diye ne yaparız? Söyleriz. Hangisinde redif kullanılmamıştır diye bir sorumuz var. Şimdi redif un olmaması için arkadaşlar bizim için ne lazımdı? Hatırlayın. Ee, direkt olarak bir sözcük zaten kök halinde olduğu zaman otomatikmen redife yok diyoruz zaten. Şimdi burada mesela sözün kısası yani kısa kelimesi sığsı ekini almış. İşin esası. Esas kelimesi de ı ekini almış. Bakın yukarıda sı eki var aşağıda ı eki var. O zaman yukarıdaki s'ye ne diyeceğim? Kaynaştırma harfi diyeceğim. Şuradaki ı da iyilik oldu. Burada da ı da iyilik oldu. O zaman burada redif olarak söylerim bir eldir, yoldur diyor. Dırdır ekini aldım, dırdır ekini aldım. Ha bunlar bizim ek eylem ekimiz, geniş zaman eklerimiz. Yine bunlara redif diyorum. Kalmadı kalmadı. Ondan sonra özüm sözüm derken şuradaki üm kalmadı, üm kalmadı. Bunlara da redif diyorum. Yaktım baktım derken yakmak fiiliyle de bakmak fiili tı dili geçmiş zaman m şahıs iki. Yine tı dili geçmiş zaman m şahıs iki. Bunlara redif diyorum. Ama e şıkkında amın giydiği ketenden gömlek yoğmuş dünyada öksüze gülmek diyor. Şimdi gömlek kelimesinde herhangi bir ek yok. Ben size daha önce bunu söyledim. Bir kelimede eğer hiçbir ek yoksa orada kesinlikle redif yoktur diyoruz. Onun için Edirne cevap olarak ne yapar karşımıza çıkar diye ne yapıyoruz söylüyoruz. Beşinci soruya baktığımız zaman arkadaşlar beşinci soruda sözcük halinde redif kullanılmamıştır diyor. Bakın dikkat Sözcük halinde redif diyor. Yani ek halindeki redif olabilir. E sözcük halinde redifin ne olması gerekiyordu? Aynı anlama gelen sözcük olması gerekiyordu. Şimdi buna bir bakalım. Şimdi nar gele, dar gele diyor. Şuradaki gele kelimeleri alırım. Vurdular beni, koydular beni. Beni kelimesini de alırım redif olarak. Ceyhan'a bakıyorum. Çarşı karşı. Redif'in aynı şekilde yazılması gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar farklı yazılmış. Burada redif olmaz. Sadece kafi olur. Cevaba Ceyhan deriz. Denizli'de gider gider kelimesi aynı anlama geliyor. Aman aman kelimesi Edirne'de aynı anlama geldiği için bunlara sözcük halinde redif deriz. Ama Ceyhan'da yazılışlarının aynı anlamlarının aynı olması gerekiyor redifin ama öyle bir kelime burada yazmamış. Duyguya değil düşünceye, hayale değil akla yönelen, öğretici yönü ağır basan şiirlerdir. Fabullar da bu tür içine girer. Fabullar fabullar bizim edebiyatımızda hangi şiir türüne giriyordu? Didaktik şiir türüne girer. Nabi Mehmet Akif bir sanatçılar bu türde şiirleri vardır diyor. Mehmet Akif'i zaten arkadaşlar İstiklal Marşı şair olarak bilirsiniz. Didaktik şiirleriyle çok çok meşhurdur. Nabi'yi de hatırlayalım. Nabi de hangi edebiyatımızdaydı? Divan edebiyatının, divan edebiyatının hikemi şiir türünün önemli bir ismiydi. Zaten hikemi şiir ne demekti? Didaktik şiirle aynı kapıya çıkar. Öğretici şiir, didaktik şiir, hikemi şiir. Bunun üçü eş anlamlı kelimelerdir. Onun için cevaba didaktik şiir olarak ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Bir diğer sorumuza baktığımız zaman, bir diğer sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar, pastoral şiirden alınmış olabilir diyor. Pastoral şiir neyi anlatacaktı? Doğadan, ondan sonra tabiattan, ottan, böcekten, çiçekten, koyundan, kuzudan bahsedecekti. Park yeni yeni kendine geliyordu. Bir serçe su içiyordu havuzdan. Şimdi bir serçenin su içmesi park yeni yeni kendine geliyordu diyor. O zaman direkt cevabımıza ne deriz? Adana'dır deriz. Nus ile ustanmayanı etmeli tektir. Tektir ile ustanmayan hakkı kötektir. Kimindi bu söz? Kendi kendinize bir sorun. Alta cevabını yazıyorum. Ziya Paşa divan edebiyatının didaktik şiir ustası. Pardon Tanzimat edebiyatının. Ceyhana baktığım zaman nice güzellere bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne fayda buldum diyor. Lirik şiirdir. Kervan yürür peşi sıra düşemem. Yıldız akar uçsam da yetişemem diyor. Buradan biraz satirik şiir kokusu geliyor. Sensin beni böyle sevdalara salan. Sevda demiş zaten. Direkt lirik şiir olarak ne yaparsınız söylersiniz. Şimdi diğer soruya baktığımız zaman arkadaşlar, diğer soruya baktığımız zaman 8. soruda Şimdi A gül olsam, ak yerden nasıl okulsam, takılsam, satılsam al ben diyor. Kafiye şemasını çıkartalım. Kafiye şemasına baktığımız zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? A, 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 B şeklinde söyleyeceğiz. Çünkü burası farklı bitti. Dikkat edin. Dörtlüğün genelinde yarım kafiye vardır diyor. Bakalım şimdi. Buradaki SSA şart 2, şahıs 2. Yine SSA şart 2, şahıs 2. Satılsam derken SSA şart 2, M'de Şahıs, şahıs, eki olarak karşımıza çıkıyor. Ama dikkat edin şuradaki ıl ekleri de yapım eki arkadaşlar. Mesela takmaktan takılmak, satmaktan satılmak gibi. Ha o zaman ılsam, ılsam, ulsam hepsi redif oldu. Ha geriye kalan seslere baktığımız zaman da hangi sesimiz var? Ortak bir ses olarak baktığım zaman birinci ve ikinci mısradaki K harfleri bizim için yarım kafi olur. Ama 3. mısrada ortak bir harfim olmadığı için bir şey söyleyemem. Zaten ifade ifadeye dikkat edin. Genelinde yarım kafiye kullanılmıştır diyor. Genelinde yarım kafiye. E zaten 3 mısra var. ikisinde kullanmışım. Yani A şıkkını doğru olarak kabul ederim. Benzetmelere başvurulmuştur diyor. A gül olsam, ak yerden nasıl olsam diyor. Kemer olsam bak kemer olsam derken mesela kendisini neye benzetmiş? Kemere benzetmiş. Köle olsam derken bir köleye benzetmiş. Bu da doğru. Ek halinde redif vardır. Zaten daha demin bulduk. Ilsam, ulsamlara zaten ek halinde redif dedik arkadaşlar. E, dördüncü mısrada sözcükler kullanmıştır. Bakalım. Yarim diye al sinene al beni. Şimdi al derken arkadaşlar kırmızı anlamında burada. Al beni derken burada da almak fiili. Bunlar da sesteş kelime oluyor. Bu da doğru. Sarmal kafi düzenine göre oluşturulmuştur. Ama biz ne bulduk? A, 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 B bulduk. Yani Düz kafi olarak hareket ettik. Yani cevap sarma kafi olamaz diye ne yapalım söyleyelim. Bu soruyu hatırlarsınız. Bu soru arkadaşlar bizim için hani çok zor bir soruydu. Hepimizin zorlandığı bir soruydu. Ama tesadüf burada da karşımıza çıktı. Bir daha bakalım. Şimdi yukarıdaki dizilerden numaralı söz öbeklerinden çapraz uyak düzenli bir dörtlük oluşturduğunda son iki dize nasıl sıralanır? Çapraz istiyor. Çapraz olması için buna A diyorum buna B diyorum. Devamı nasıl olacaktı? A olacaktı B olacaktı. Ne yapıyorduk? Burada dört tane yarım yarım cümle var. Bunların ikisini bir birleştiriyorum. İkisini bir birleştirmemiz gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman A'ya uygun hangisi var arkadaşlar? Şuraya bakıyorsun. Şu dörde baktığımız zaman bak köyünden yazmış. Menekşe diyardan. Yardan diyardan. En yakışıklısı bu. O zaman buraya kesinlikle 4 gelecek. Artı yazmışa uygun hangisi var? Direkt zaten güldüğü yazmış ifadesi arkadaşlar. Yazmış kelimesini gördüm. Ha buraya da 2 gelecek. Şimdi biz sağ taraftan 4 ve 2'yi bulduk. Şimdi şıklardan ne yapıyorduk? Eleme yöntemine gidiyorduk. Bakın. Şurada 1 ve 2 var. Eledim. 2 ve 4 var. Eledim. 4 ve 2'yi buldum. Tamam dursun burada. 4 ve 1 eledim. 4 ve 1 eledim. Ha, zaten cevabımız direkt olarak çıktı. 4 ve 2'yi buldu. Hatırlayın bu tür şeylerde zaten en fazla ne yapıyorduk arkadaşlar? 2 şıkka düşüyordu bu. İki şıkka düştüğü zaman da yerlerine yazıyoruz. Mesela 1 ve 4'ü okuyorum. 3 ve 2'yi okuyorum. Yerlerine yazıyorum derken bakalım. Sivrialan köyünden Sivrialan köyünden bizim diyardan 3 ve 2'yi okuyorsun. Dağlar mor menevşe gül diye yazmış. Gayet anlamlı oldu. Demek ki cevabımız Ceyhanmış şekliyle ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Hatırlayın arkadaşlar, hatırlayın arkadaşlar bizim kafiyelerle ilgili kaç tane kafiyemiz vardı bizim? Bizim normalde 5 çeşit kafiyemiz vardı. Hangi kafiyelerde onlar? İşte yarım yarım kafiyemiz vardı. Tam kafiye vardı. Zengin kafiyemiz vardı. Artı tunç kafiye diye bir şey öğrendik. Bir de cinaslı kafiye vardı. Ha bu 5'in üstü bakıyoruz arkadaşlar. Ama bize herhangi bir soru geldiği zaman biz nereye odaklanıyorduk? Yarım, tam, zengin. Tuncu bana sorarsa bakıyorum. Sormadığı zaman en son ihtimalle bakmamız lazım. Zaten cinası kafiye bu da bizim sesteş sözcüklerden oluşan kafiye çeşidimizdi. Ve redif'i kesinlikle ne yapıyorduk arkadaşlar? İlk önce buluyorduk. Yani redif'i bulduktan sonra kafiye bakıyoruz. Ama redif yoksa kesinlikle kafiyeye bakmıyoruz şeklinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Söylüyoruz. Evet bir dahaki derseme inşallah biraz da arkadaşlar söz sanatları ile ilgili çalışma yapacağım. Lütfen bunları dinledikten sonra hemen bu konuyla ilgili... Ee, bir tane test çözün.